Herkese merhaba sevgili dostlarım. on altı Ekim Ankara yetmiş beşinci Yıl Hipodromu'ndan dokuz koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında iki altılı ganyan mevcut ve bizler bu videomuzda birinci ve ikinci altılı ganyan tahminini sizlere paylaşacağız sevgili yarışseverlerimiz. Bizler bu videomuzda ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız ve ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım. Geçiyorum birinci koşu itibariyle şart on dokuz bin beş yüz metre kum pistteki İngiliz atlarının mücadelesinde ilk olarak yedi numaralı evet Invincible Knight diyeceğiz. Yarış hayatına çim pistte başlamıştı ve daha sonrasında kum pistten üçüncülükten ayrıldı. Son yarışındaki üçüncülüğünü çok beğendim. Ulaş Ekürüsü temsilcisi yedi numaralı Invincible Knight mutlaka kuponlarda bulunmalı. Hatta koşuyu kazanmaya yakın gördüğüm safkanı ilk şanslı safkan olarak belirtmek isterim sevgili yarışseverlerimiz. Rakip hanesinde ise son iki yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. Doğru dişi üç numaralı She is the Soul ise Saadettin Boyraz ile ihmale gelmeyecek olan bir diğer safkanımız üç numaralı She is the Show. Bu iki safkanın kötü koşması halinde sürpriz arayanlar el değiştiren on numaralı Reyyan Kızı ve sekiz numaralı İsmail Han'dan günün sürprizini bekleyebilirler. Sıralamamız yedi üç çizgi on ve sekiz numaralı safkanları değerlendirmeye alabilirsiniz diyorum ve geçiyorum günün ikinci koşusu bin beş yüz metre kum pistteki dört ve yukarı Arapların birincilik mücadelesinde iki tane safkanı ön plana çıkardık. Bunlardan ilk olarak takip safkanımız üç numaralı Alp Tuhan Mehmet Akyavuz idaresinde start alacak. Son yarışını ölçü almadığımız bu safkan ilk şanslı safkan. Rakip hanesinde ise altı numaralı Sabır Bey Ankara pistini tanıyan bir diğer safkan iç kulvardan çıkma avantajıyla elli bir buçuk gibi kiloyu değerlendirmesini beklediğimiz safkan üç numaralı Alp Tuhan'ın hata yapması durumunda devreye girmesini beklediğimiz safkan konumunda ve üç altı altı üç geçmesini beklediğimiz bu şart dört mücadele. Günün üçüncü koşusu bin beş yüz metre kum pistte iki yaşlı İngilizlerin birincilik mücadelesinde. Evet bakıyorum dört numaralı Kalmış Champ diyeceğiz. Mehmet Akyavuz'da ilk şansı safkan, hatta koşuyu kazanmaya yakın gördüğümüz bu safkan mutlaka kuponlarda bulunmalı takip bir safkanımız. Rakip hanesinde ise son iki yarışı tabela içerisinde de iki numaralı Black Line ise Müslüm Çelik'le ihmale gelmeyecektir iki numaralı Black Lion. Bu iki safkanın kötü koşması halinde günün sürprizlerini yedi numaralı Night Fury ve evet bakıyorum üç numaralı Bodulav'dan bekleyebilirsiniz diyorum ve sıralamamız dört iki çizgi yedi ve üç. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanlarımızın da başlangıç ayağını oluşturmakta. iki bin iki yüz metre çim pistte dört ve yukarı Araplar birincilik mücadelesi verecek. Burada ilk olarak ekürlerden en şanslı safkan konumda olan son altı yarışın içerisinde beş tabela ve dört birinciliği bulunan iki numaralı Gökçebayır ilk şanslı safkan. Kötü koşması halinde üç numaralı Beyaz Adam rakip hanesinde değerlendirilmesi gereken bir diğer safkanımız. Takip bir safkanımız üç numaralı Beyaz Adam, iki numaralı Gökçe Bayır'ın hata yapması durumunda devreye girmesini beklediğimiz safkan konumunda ve on numaralı Küçük Demir Kırım ise hafif kilosunun değerlendirmesini beklediğimiz Emrah Sincan Jokey ile son yarışındaki ikinciliğini, be-, ikinciliğini beğenmiştik bu safkanımızın. Bu iki safkanın hata yapması durumunda devreye girmesini beklediğimiz safkan konumunda on numaralı Küçük Demir Kırım. Sıralamamız iki, üç, on. Geniş kupon oynayan sevgili yarışseverlerimiz yedi numaralı Karaçetin ve sekiz numaralı Deli Oğlan'ı değerlendirmeye alabilirler diyoruz. Günün beşinci koşusu üç ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre kum pistte sekiz İngiliz atının arasından tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da Halis Karataş'la buluştu. Son iki yarışı kazanmaya çok yakındı. Doğru erkek üç numaralı Fehman abi bugün için birinci altılı ganyanda ve ikinci altılı ganyanda olmak üzere günün bankosudur sevgili yarışseverlerimiz üç numaralı Fehman abi. Günün altıncı koşusu kısa vade sekiz bin dört yüz metre kum pistte üç yaşlı Araplar birincilik mücadelesi verecek. Burada dört tane safkan ön plana çıkardık. Bunlardan ilk olarak Ahmet Çelik'le buluşan Ekürlerden dört numaralı Kara Eski ve Ekürüsü kadar da şanslı olan sekiz numaralı Tunç Dağı mutlaka kuponlarda bulunmalı. dört numaralı Kara Eski'nin hata yapması durumunda dokuz numaralı Goşa'nın devreye girmesini bekliyorum. Son yarışını ölçü almadığımız doğru dışı dokuz numaralı Goşa dört numaralı Kara Eski'nin en yakın rakibi olacaktır. Hatta bu ikinin dışına çıkacak olursanız günün sürprizlerini iki numaralı Boraks ve yedi numaralı Polatlı Rüzgarı'ndan bekleyebilirsiniz diyorum ve sıralamamız ayrımsız bir şekilde dört, dokuz, iki ve yedi. Günün yedinci koşusu isimli kupalı bir koşu seyredeceğiz. Dişi İngiliz atlarına mahsus bin dört yüz metre çim pistte birincilik mücadelesi verecek. Burada iki tane safkanı ön plana çıkaracağız ve takip bir safkanımız var. O da üç numaralı Lady Secret. Ayhan Kurşun'la son koşusunu muazzam bir şekilde kazanmıştı. Tek yakın rakibi iki numaralı Sereday'ın olacağını düşünüyoruz. Halis Karataş, Halis Karataş'la buluşan Victor Gallop orijinli üçte üç yapan iki numaralı Seriday olacaktır ve iki üç üç iki geçmesini beklediğimiz bu kısa vade yedi mücadele. Günün bir diğer bölünen meydanı iki yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre kum pistteki birincilik mücadelesinde üç numaralı Golden Storm alternatif tek olarak düşünülebilecek kapasitede sevgili yarışseverlerimiz. Al erkek üç numaralı Golden Storm. Rakip arayanlar yedi numaralı İpak Seyma'yı Hayşman Çizik'le ihmal etmesinler diyoruz. yedi numaralı İpak Seyma Hişman Çizik'le ihmal edilmeyecektir ve üç ön planda yedi numaralı İpak Seyma. Günün kapanış mücadelesi bin dokuz yüz metre çim pistte handikap on beş mücadeleyle sonuçlanacak ve ilk olarak yedi numaralı Budika diyeceğiz. Takip bir safkanımız son altı yarışın içerisinde beş tabelası bulunuyor. Doğru kıstak yedi numaralı Budika mutlaka kuponlarda bulunmalı sevgili yarışseverlerimiz. Rakip hanesinde ise Ahmet Çelik de son yarışını İstanbul'dan e, ikincilikten ayrılmıştı. Doğru erkek dört numaralı Win the Race olacaktır ve bu ikinin dışına altı numaralı Minx son yarışını muazzam bir şekilde kazandı. Hatta son olarak iki numaralı Docile Girl ise günün sürprizine aday isimlerinden olduğunu belirtmek isterim sevgili dostlarımız ve sıralamamız yedi, dört, altı ve iki. Geniş kupon oynayan sevgili yarışseverlerimiz beş numaralı Prens Anatolian'ı da değerlendirmeye alabilirler diyoruz. yedi, dört, altı, iki sıralamasının ardından beş numaralı Prens Anatolian.
Bugünkü Ankara değerlendirmelerimiz bu kadar sevgili dostlarım. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.